Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrencilerim, Açık Öğretim Fakültesi İlahiyat Ön Lisans Arapça 1 dersinin kitabının 36. sayfasını işleyeceğiz beraber. Konu başlığımız muzari fiil çekimi. Yani şimdiki veya geniş zaman fiilinin çekimi. Tasrifül fi'lil muzari'i. Mazi bir fiil muzariye çevrilirken bir önceki videomuzda görmüştük konumuzda. Yukarıda verilen kalıplardan hangisine aitse o kalıba göre muzari formuna sokulur demiştik. Örneğin ketebe fiili birinci kalıptandır. Birinci kalıbın aynül fiili yani ortadaki fiili fetha, muzaride dammedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ketebe fiilinin aynül fiili mazide fetha harekesi, muzaride ise damme ve fethu dammün yani birinci kalıptan olacaktır. Muzari bir fiilin örnek çekim tablosu birinci kalıp ketebe yektübü birinci kalıptan. Şimdi çekelim arkadaşlar. Tabloyu biliyorsunuz. Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun. Birincisi tekil yani müfret, ikincisi ikil tesniye, üçüncüsü çoğul cem. Ceme. Buradaki satırlar ise üçüncü şahıs, ikinci şahıs ve birinci şahıs şeklinde sıralanıyor. Bu şahıs zamirleri de kendi arasında eril, müzekker, dişil, müennes olarak ayrılıyor. Erillerine gayip, dişillerine gaybe deniliyor. Karşımızda ise muhatap, kadın yani dişil olanına ise muhataba deniliyor idi. Çekiyoruz. Tabi bu kitapta failiyle birlikte yani zamiriyle birlikte vermiş çekimleri. Huve yektübü arkadaşlar.
Şu Y harfi muzarat harfidir. Ve birinci babtan olduğu için aynül fiili tü diye gelmiştir. Yektübü. Ü ise sondaki B harfinin harekesi ise muzari fiil merfudur. Merfuluk alameti dammedir. Dolayısıyla yektübü şeklinde okuyoruz. Huve yektübü. Hüma yektübani. Hüm yektübune. Arkadaşlar burada nunlar, tesniye nunları ne alametidir? Şuradaki damme ise burada da nunlar merfuluk alametidir. Başına cezmeden veya nasbeden bir edat geldiği zaman o nunlar düşer. Çoğul nunu yine aynı şekilde merfuluk alametidir diyoruz. Dişil olan yani gaibeye gelelim. Hiye yektübü, özür dilerim, hiye tektübü, T. O yazıyor veya yazar. Hüma tektübani, o ikisi yazıyor veya yazarlar. Hünne yektübne, onlar yazıyorlar veya yazarlar. Tekrar üçüncü şahsı yeniden çekiyorum. Huve yektübü, o yazıyor, o yazar. Hüma yektübani, o ikisi yazıyor, o ikisi yazar. Hüm yektübune, onlar yazıyorlar, onlar yazarlar. Hiye tektübü, o yazıyor, o yazar. Hüma tektübani, o ikisi yazıyor, o ikisi yazar. Hünne yektübne, onlar yazıyorlar, onlar yazarlar dedik. Muhatap, ikinci şahıs. Eril, ente tektübü. Gördüğümüz gibi arkadaşlar buradaki muzarat harfi T. Tektübü, sen yazıyorsun ya da sen yazarsın. Entüma tektübani, siz ikiniz yazarsınız veya yazıyorsunuz. Entüm tektübune, sizler yazıyorsunuz veya yazarsınız. Muhataba için tektübine, tektübine, sen yazıyorsun. Bu sefer kadın yani dişil için. Veya sen yazarsın. Entüma tektübani, siz ikiniz yazıyorsunuz veya siz ikiniz yazarsınız. Entümne tektübne, sizler yazıyorsunuz veya sizler yazarsınız. Her gün yazarsınız veya her hafta yazarsınız. İşte her akşam yazarsınız gibi geniş zamanda olabiliyor. Mütekellim, birinci şahıs. Ene ektübü, ben yazıyorum. Buradaki elif arkadaşlar Mütekellim elifi. Nahnu nektübü, burada çoğul, ne biz, nektübü yazıyoruz veya biz yazarız diye çektik. Devamında neler var arkadaşlar? Evet, ikil formların durumları var. Muzarat harfleri 4 tane. Nedir onlar? Y, T, Elif, Nun. Önceden biz eteyne diye öğrenmiştik. Burada ise eneytü diye bir fiil haline getirmiş. Bunlara muzarat yani muzarilik harfleri deniyor. Mesela celese fiili, oturdu fiilini muzari formda çekmiş. Tabloyu tanıyorsunuz. Huve yeclisü. O oturuyor. O oturur. Huma yeclisani. O ikisi oturuyor. O ikisi oturur. Hüm yeclisune. Onlar oturuyor, oturuyorlar. Onlar otururlar. Hiye teclisü. O oturur. Arkadaşlar şurada ente teclisü ikisi aynı ancak bunu metnin akışından dişil mi yani gaibe mi yoksa muhatap mı onu metnin akışından öğreneceğiz. Hiye teclisü, o oturuyor, kadın yani dişil veya oturur. Hüma teclisani, o ikisi oturuyor veya otururlar. Hünne teclis, özür dilerim, hünne yeclisne. Buradaki ye arkadaşlar. Onlar otururlar, dişiller yani gaibeler otururlar. Daha sade çekeyim. Yeclisü, yeclisani, yeclisune, teclisü, teclisani, yeclisne. Şimdi ikinci şahısları çekelim. Ente teclisü, sen oturuyorsun, sen oturursun. Entüma teclisani, siz ikiniz oturuyorsunuz. Entüm teclisune, sizler oturuyorsunuz veya sizler oturursunuz. Enti, bu sefer dişil. Enti teclisine, sen oturuyorsun. Entüma teclisani, siz ikiniz oturuyorsunuz. Entümne teclisne, sizler oturuyorsunuz veya sizler oturursunuz. Geniş zamanlı da kullanabilirsiniz. Geldik birinci şahıs.
Birinci şahıs eril dişil fark etmiyor arkadaşlar. Ene eclisü, ben oturuyorum veya ben otururum. Nahnu neclisü, biz oturuyoruz veya biz otururuz şeklinde. Sade çekiyorum. Yeclisü, yeclisani, yeclisune, teclisü, teclisani, yeclisne, teclisü, teclisani, teclisune, teclisine, teclisani, teclisne, eclisü, neclisü şeklinde arkadaşlar. Bu konumuz da burada sona erdi. Burada unutmayacağımız şey değerli öğrencilerim, muzarat harfini getiriyoruz. Aynül fiili hangi babtansa onun harekesiyle harekeliyoruz. Tabi bu fiillerin hangi babda olduğunu biz arkadaşlar araştırarak, öğretmenlerden, kitaplardan okuyarak, görerek öğreneceğiz. Yani bir nevi de ezberleyeceğiz diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.